Aynen. İlk başta seyircilerin içinde oturduk.
Bak, bakın. Gülme sesini aynı bu şekilde.
Ne oldu? İlk tepki ne oldu?
Dedim ki Allah Allah. Bu gülen kim?
Ee.
Seyirciler içine baktım sensin.
Ee. Güzel miydi peki? Hoşuna gitti mi?
Güzel ama şaka şaka. Güzeldi.
Yapmacık olmadın değil mi abi?
Yok kesinlikle.
Do- doğal biliyorum beni. Beğendin.
Tabii tabii. Bak ben nasıl doğalsam sen de aynı doğalsın. Aynı şekilde.
Aynen. Sağ ol.
Bir de o komik var ya. Şey kız çarpışıyor ya.
Ee.
<laughs> O benim hoşuma gitti.
Aynen. O gelecek mi bilmiyorum. Belki gelir.
Keşke gelse. Valla o kızla tanışmayı çok seviyorum. Yani çok istiyorum valla.
Ee. O Kıbrıs'ta yaşıyor. Belki gelmeyebilir. Kıbrıs'ta yaşıyor o da.
Bilmiyorum hayatına çağırdı mı çağırmadı mı bilmiyorum ama.
Ee. İşler nasıl?
Vallahi iyi. Çoğu gelen giden oluyor.
Ee.
Hayatına sayesinde.
Ee.
Gelen giden çok.
Güzel.
Diyor ki işte size, seni internette izliyorum, işte test Taylan'da falan.
Hmm.
Vallahi ilk başta test Taylan falan geldi yanıma.
Aynen aynen. Bana da gelir mi? Ben de söyle ya. Gördüm ben, izledim, videoyu izledim.
Yok. Şimdi bana yazdı.
He.
İşte müsaitseniz gelebilirim diye.
He.
Yok yok. Geleyim. Aradım birkaç gün sonra geçti hemen geldi.
He. Ama sizin güzel bir mizahınız var ya. Doğal haliniz güzel yani.
Tabii tabii.
Ya doğal olmak iyi abi. Doğal adam her zaman çeker.
Çek, çek. İşte
Ama şimdi eskisi gibi video atmıyorsun herhalde.
ya bazen atıyorum.
He.
Yani unutmasın diye atıyorum yani çoğunlukla.
At at video atmak insanlar seni unutmasın.
Yani çoğunlukla
Ya böyle güzel temiz bir insan olması güzel bir şey ya.
elbette.
Aynen. Hani insanlar gördüğü zaman Allah Allah lan böyle insanlar, böyle temiz insanlar var mıymış filan fistan diyor. Seviniyor. İnsanlar içi umutla doluyor yani. Benim hoşuma gidiyor ya şahsen. İyi insanlar görmek.
Ya benim çoğunlukla insanlar benim doğa halimi seviyor.
Aynen aynen.
Şimdi bana gelen, bak buradan geldiler. Ankara'dan geldiler. Türkiye'ye geçtim. Yurt dışında mı gelen oldu bana?
Aynen.
İşte Fransa, Almanya falan böyle gelen oldu.
Aynen aynen.
Bak dün de gelen oldu. Geçen gün de gelen oldu. Üç gün ben tatil yaptım. Dördüncü gün ben işe başladım. O günden sonra ben gel, bana gelmeye başladılar.
Abi Hayatın abiye hediye getirdin peki? Soru soracak mı abi?
Soruyu sorarız.
He.
Ama şimdi
Bana da bir soru sor abi ama hediye vermesen de olur. Soru sor, bana da bir tane soru sor. Soruların da güzel ya.
şimdi orada mahsus Bizim arka sokakların şeyi var. Mesut Güner'i.
He.
Bazen onun gülüşünü yapıyorum ya. Şimdi mahsusdan.
He.
Millet ona da hasta.
He. Abi yakışıklı adamsın sen ya.
Öyle valla.
He. Ya iyi adam herkes sever ya. Ha ben valla seni görünce çok sevindim. Böyle hani diyorum ya bu adama biz denk gelir miyiz acaba filan fistan diyordum. Aha denk geldik valla çok iyi oldu, çok sevindim.
Ben sana dedim. Bir insanın kalbi temiz, temiz.
Tabii.
Demek ki senin kalbin temiz, temizmiş ki
Doğru.
bana denk geldi. Çizgi film karakterinde burnu uzayan çizgi film karakteri kim? Kim biliyor musun? Bak çoğu bak çoğu o değil ama o değil.
Pinokyo mu? Ne? Gargamel mi?
Heh.
He, he, he.
O işte. O işte. <laughs>